Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. İyiyiz. Benim nanem kurudu arkadaşlar. Bayağı iki üç gün oldu kuruyalı. Nanem ee, odamda seriliydi. Sabahleyin çıkardım balkonuma. Yapraklarını ayırmadık. Ee, şimdi şöyle sap kısımlarını ayıracağım. Şu sap kısımlarını da atmayacağım. Bunlar da papatyanın, ondan sonra ayvadananın, ıhlamurun içinde güzel oluyor bitki çayı olarak. Azıcık da hemen çok az nane koyuyorum içine. Güzel oluyor içmesi. Ben bunları hoşladım arkadaşlar. Şöyle poşete koyacağım. Sonra kırıkların. Şimdi zamanım yok. Poşete koyayım, asayım. Şöyle üzerine gelen saplarını alacağım. Bugün hava güzel. İki gün beren arayıp yağışlı, çiledi geçti. Keşke yağsaydı, yağmadı maalesef. Egal, Allah'ın işine karışılmaz. Şöyle üzerine gelen saplarını ayıracağım da ben hemen daha elekleyeceğim, kırıkladıktan sonra elekten geçireceğim. Şöyle iri saplarını alıveriyorum hemen. Kurudu, tertemiz kurudu bakın. Hiç kararmadı. İçeride kuruduğundan yemyeşil duruyor. Ben bunu dışarıda kurutsam bayağı kararma yapardı. Ama içeride kuruttuğumdan güzel oldu. Vallahi mis gibi de kokuyor ha. Şöyle üzerine gelen saplarını alıverin de. Ondan sonra tekrar kırıklayacağım. İncecik hale gelesi elimle ovucalayacağım. Şöyle iri yerlerini alayım da arkadaşlar. Bundan sonra bir kere daha pişsem yeterli gelir herhalde. Azıcık bizim gelin istedi, ona vereceğim. Onu kırıklayıvereceğim. Bizim kızın anneannesi. Bizim gelinin yok.
Akşam oluyor, akşamı yemek yok. Akşamı ne pişirsem acaba diyorsun. Dolabımda fasulye var, onu pişireyim bari bugün de. Her öğün geçiyor, akşam öğünü geçmiyor. Şöyle iri dallarını aldım. Azıcık daha var içinde, onları da seçeyim.
Cemile, börek mi diyor?
Hayır Sabahat. Nane vardı, onun şeylerini atlıyorsun. Sap kısımlarını atlıyorsun ha.
Kuruttum da.
He, kuruttum, biçtim geçen de.
Ha.
Yıkadım içeride kuruttum, ha yemyeşil kurumuş.
İyi iyi.
Da o kaldı gitti de onu halledivereyim bari.
İyi iyi. Nereye diyorsun oğlum?
He, çıkardın mı mallara?
Artık alacağım.
Ay ineceğim ben de aşağıya birazdan. Benim arkadaş var sabah da mallarını getirmiş de. Niye diyorsun diyor, seslendi. <laughs> Börek mi diyorsun diye eğleniyor benden. Da nanemi atlıyorsun dedim. Da akşamüstü acık işleri görüyoruz da ya aşımızı ekmeğimizi ayarlıyoruz. Ondan sonra onlar mal çıkarıyorlar. Ben de danamla düvemi çıkarıyorum. İneğim yayılmıyor ya. Koyunlarımı çıkarıyorum. Ben daha onları bekliyorum. Galiba neyden aşağıda oturuyorsun. Aa, onların başında bekliyorsun eşim gelesiye. Şimdi bundan sonra yemeğimi de ayarlayacağım da. Ondan sonra aşağı ince yukarı çıkınca da kalan pilavımı milavımı yaparım. İyi oluverir. Neyse arkadaşlar şöyle ben bunu kırıklayayım iyice. Şöyle dağıtmayayım da. Ana kokusundan biriymiş nane arkadaşlar. Vallahi buram buram koktu. Ee, acık benim içeride kurudurken eşim sevmiyor ya kokusuna. Vallahi yapacak bir şey yok. Naneyi de başka nereye serebilirsin? Bütün yemeklerde kullanıyor. kullanıyor. Aşağıları yukarıları seremem ben, asla seremem. Sevmem de. Odanın birinin kapısını kapattık. İki gün çeviriverdim. Üç günde kurudu. İşlerim olmasaydı daha dün evvel gün kırıklanacaktı bu. İşlerden vakit bulamadım maalesef. Bugüne kaldı.
Sakla zamanı gelir zamanı. Her şeyin yeri zamanı bulunuyor. Ben nanesiz yapamam arkadaşlar. Çorbalarda olsun. Ondan sonra sarmalarda olsun. Her şey kullanılıyor. Şöyle incecik incelteceğim ben bunu daha hala. Evet arkadaşlarım, anneannemi kırıkladım. Bundan sonra bir şöyle ilistir deriz biz. İlistirden geçirdim saplarına. İyice kırıkladım. Vallahi hiçbir şey zahmetsiz olmuyor. Bunun da kendine göre zahmet tabi. İri yerlerini koymuyorum. Bunları ayrı bitki çayının içine katarız diye. Şöyle ağır ağır elekliyorum. Ee, tekrar bunu biz un eleği deriz. Un eleğinden geçireceğim. Sap kısımlarını ayırdım hep komple. Demin e, bir ara verdim arkadaşlar. Aşağı indim. Geri çıktım. Eşimgil vardı aşağıda da. Onlara ayran yapıp götürdüm. Mehmet abinin ikisi vardı aşağıda. Tekrar çıktım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bayağı bu birer kiloluk kavanozların herhalde iki kavanoz veren gelir tahminim. Öyle tahmin ediyorum. Bir daha kurutsam yeter bana. Bir de arkadaşlar ben elim durmuyor. Benim yine olmayanları veriyorum ben. Şöyle bir günde iki günde içeride durduracağım tekrar. Ondan sonra ee, kavanozlarımı koyup koyduktan sonra hiçbir şey olmuyor. İki senede üç senede dursa ne kararma yapıyor ne böyle yani e, bitleniyor küfleniyor değerlincinin hesabı güzel oluyor. Her şey güzel oluyor nane.
Bir de un elekleri var arkadaşlar. Ondan da geçiriyorum. Ee, zaten pek bir şey kalmadı. Bunu tertemiz ettim aha. En sonunda şişelere kaçacağım zaman un eleğinden geçiriveriyorum. İncecik tertemiz güzel oluyor. Neyse ben şunu bir halledeyim. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerde. Evet arkadaşlarım, naneme e, kırıkladım. Şöyle göstereyim sizlere. İncecik geçirdim ilistirimden. Sap kısımlarını da ayırdım. Şöyle. Bunları da hiç size bile ziyan etmeyeceğim. Birazcık daha kırıklayıp kavanozlara koyacağım. Kışın çok güzel oluyor. Ee, azıcık papatya, ayvadana, birazcık da nane saplarından koyduğum zaman şöyle bitki çayı çok güzel oluyor. Ben severim. Kışlı hava soğuk günlerde eşim de sever. İkimizi ya bir demlik çayı içeriz diyen, öyle söyleyeyim, güzel oluyor. Nanemi kırıkladım. Şöyle yemyeşil bakın arkadaşlarım. Tertemiz oldu. Hava da güzel. İyi. Ee, burada benim ceviz ağacı, benim kölge oluyor balkonuma. Bir taraftan da evimin kiremitleri kölge oluyor. Küçük ama yetiyor bize. Bir çay içimlik. Ee, tabii yemek yemiyoruz biz balkonda. İnşallah öbür evimin balkonu geniş. Cevizimde de maşallah güzel. Var baya. Ee, vişnemde de var. İnşallah olur. Yine iki üç kaynatım gelir. Geçen gün rüzgar döktü ya. Yine de döker dökmez yine de güzel oldu. Neyse galiba mutfağa geçeyim bir. Biraz da mutfağımda uğraşayım, yemek yapacağım, akşam oluyor. Nanem bir günde böyle sofra bezinde durduracağım. Bir iki günde böyle durdurduktan sonra e, koyacağım galiba şişelere. Allah nasip ederse yiyeceğimizi şişemizin içine azar azar koyarız. Genelde sarmalar da çok güzel oluyor. Ondan sonra bir de bükme işlerine de katarım ben. Güzel oluyor. Evet arkadaşlarım, geçtim mutfağıma. Yeşil fasulye almıştım. Şöyle göstereyim. Yarım kilo. Bunun içine çok değil. Hemen iki tane, üç tane de patates koyacağım. Güzel oluyor. Şöyle baktım gözüm az gibi geldi. Yarım kilo yeter yetmez diye. Bağlı arkadaşlarım, bağlı. Fasulyenin kilosu otuz milyonudu. Yarım kilo fasulyeyi on beş milyon aldım. Nursevim çok seviyor. Yani pazara giderken ben Nursevim'i sorarım. Nursevim ne alayım derim. O da anne dedi, bu hafta dedi yeşil fasulye alalım dedi.
Yeş-, yarım kilo yeşil fasulye aldım. Ona da baktım az geldi gözüme. Hemen küçük düdüklümü vuruvereceğim. Soğanımı kıydım içine. Düdüklüde hemen on dakikada pişiyor. Fazla durmuyor. Akşam yemeği hazır oldu mu için rahat ediyor. Yanına da artık bilmem bakan bulgur pilavımı pişiririz. Yoksa o kırma makarnalar var. Spagetti diyorlar. Onlardan mı yaparım? Benim oğlan makarnayı seviyor. Bayağıdır da makarna yapmadık. Belki de yanına makarna gibi bir şey yaparım. Pirinç pilavını daha evvel gün pişirdik. Pirinç pilavı pişirmeyeceğim. Tavuğun yanında pirinç pilavını pişirdim. Üst üste de oldu mu yenmiyor. İki gün yendi pirinç pilavı. Daha dün bitti pirinç pilavımız. Bunun da yanına artık bilmiyorum bakalım ne olacak. Akşamı belli olur. İşimi ayarlayayım. Ben çayımı koydum bir taraftan. Çayımı attım. Bir taraftan da çayım pişiyor. Ee, biraz işlerimi ayarladım ya. Dinlenme molası veriyorum ben kendime. <laughs> Arada arkadaşlar. Fasulye güzelmiş, tazeymiş. Biraz pahalı ya. E, normal satan ne diyecek, alan ne diyecek arkadaşlar. O yüzden fasulyenin e, pek tazeymiş fasulyenin görünüşü. Hoşuma gitti de öyle aldım fasulyeye. Üç tane de şuraya patates yıkadım, koydum içine katmaya. Arkadaşlarım yaz geldi. Milletin iş, kayıt, aşağı iniyorsun aşağı işi, yukarı çıkıyorsun yukarı işi. Vallahi ya böyle tempo bizim işler var. Ne edeceksin? Allah'a şükür, Allah güç kuvvet versin de inşallah çalışamam. Ee, şükür Rabbime bir tansiyon sorunum olmasa, e, o da Allah'tan geliyor her şey arkadaşlar. Her şey dört dörtlük olmuyor. Ben de ne yapıyorum? Kendime göre işlerimi ayarlıyorum. Biraz sabahleyin erken kalkıp erken görüyorum. Biraz da akşamüstü güneş batınca görüyorum. Ben kendimi böyle ayarlıyorum. Tarla tokat işimiz yok. Tarlaya tokada gitmiyoruz galiba artık. Bir işte görünen bahçemiz var. Bir de annem işte fasulye ektiler. Bilmiyorum çapasını çağırlarsa herhalde bir de oraya gideriz. Bizim kızına, bizim gelin çalışıyor. Nasip olursa bakalım bu da artık. Babam gelme diyor. Kızım senin tansiyonun yüksek. Babacığım da beni kayırıyor. Kızım sen gelme diyor. Ben de gidersem e, en azından günlükçülerimizin sularını dağıtıverin. Yemeklerini yapıverin. Bilmiyorum bakalım. Daha çapa yok da olursa. Daha çapa zamanı olmadı ama herhalde bu hafta bizim kızına biz köye gideceğiz. Bir dolaşam gelen diyoruz. Nasıl olur, nasıl olmaz bakalım işlerimizi ayarlayalım da. Ben şöyle tripodumu kapalayayım, fasulyemi ayarlayayım. Soğanımı koydum ocağa. Ağır ağır kavrulmaya başladı.
Vallahi bu soğan kokusunun gözünü seven ne güzel kokuyor ya. Şurada fasulyemle patatesime güzel ayıkladım, yıkadım, süzdürdüm. Ee, soğanın kavrulmasını bekliyor. Burada da difrizimden doğranmış domatesim vardı. Onu çıkardım. Buzlu olarak içine koyacağım. Şimdi salçasını ekleyeceğim galiba. Tripod taktığım zaman birazcık tezgahın ucundan benim yemekleri şöyle göstermiyor. Anlayıştan gösteriyor yani. Uzak kalayım diye sizlere öyle anlatayım. Salçamı da koydum. Azıcık da salçam kavrulsun. Şimdi fasulyemi ilave edeceğim içine. Fasulyemi ilave ettim. Şöyle altından bir harmanlayın, karıştırın. Karıştırdıktan sonra şuraya domatesin buzlu, buzunu çözdürmeden koydum. Çünkü kısık ateşte birazcık kavrulacak, haşlanacak. Ondan sonra öyle kapağını kapatacağım. Çok az su koyacağım için. Birazcık böyle kısık ateşte domates buzunu çözesiye azıcık kavrulacak. Düdüklümün kapağını kapattım. Çok değil, hemen bir beş dakika on dakika öyle kaynasın. Yeşil fasulye zaten taze fasulye adı üstünde. Ee, burada hoşaf koydum arkadaşlar. Bu vişne geçen seneden difrizimden çıkardım. Buzundan şöyle koydum. Ee, ben bunun suyunu süzdürüyorum. Güzel sürahimi koyuyorum. Ondan sonra buzdolabını kaldırıp çocuklar seviyorlar. Ben de bu vişnenin denelerini severim. Kendim e, ayrı kaseye koyup kaşıkla severim. Herkesin e, sevgisi başka. Şimdi galiba düdüklümün altını kapadım. Pişmiştir herhalde. Hoşafım da azıcık daha kaynayacak. Yeni kaynamaya başlıyor. Ağır ağır kenarlarından. Az şeker koydum. Ondan sonra vişnemi de koydum. Sıcak suyla hemen hemen kaynamak üzere. Evet arkadaşlarım, geçtim arkaya bahçeme. Ee, fidan diktiydik geçen. Bunları gün aşırı can suyu vermedikten sonra şöyle olmuyor. Fidanlarımı göstereyim, pırasalarım. Bakın Allah aşkına, fidanlarım tutmadan otlar çıkmış ortaya. Daha fidanlar tutmadı, yapışkan otlar çıkmış. Ağır ağır bir kenarından. Can suyu vermedin mi fidanlara çabuk hemen buruşuyorlar. Şöyle hemen hortumu elime aldım. Hemen gezdir gezdir veriyorsun. Çünkü birkaç güne kadar fidanlar tuttuğu zaman e, kuyumuzdaki e, su motorumuzu çalıştıracağız. Ondan vereceğiz.
Fidanlar tutmadıktan sonra su verdiğin zaman hemen fidanlar zaten yeri tersli temelli çürüyor. Bakan bir de dedim böyle deneyeyim dedim eşime. Fidanlar tutası dedim, hemen şöyle hortumuna gezdiri gezdiri verem suyumuz dedim. İnşallah bunda bir işi yarar. Bilmem artık arkadaşlar, nasip her şey nasip. Nasibimiz varsa inşallah yeriz. Nasibimiz yoksa çektiğimiz emeğine, eziyetine kalırız. Hayırlısı olsun. Allah verecek bereketine inşallah. Şurada garıyamın şu tarafı boş, yan tarafı bomboş. Şöyle orayı da e, bugün dedim ki eşime dolmalık biberine dedim. E, bir bağlam dedim. Üç burun biber, yeşil biber deriz biz. Ondan al gel dedim. Alayım gelen dedi. O yarım kalan yerlerde onları dikivereceğiz. İlla neredeyse fidanlar çiçek açacak. Daha biz fidanları tutturamadık. Bahçe, <laughs> bahçe edeceksin etmeyeceksin, edeceksin etmeyeceksin derken bir oda yaptık. Allah versin inşallah yeriz. Şöyle hemen hortumuna diplerine azar azar veriyorsun. Sonra kuyu suyu çalıştıracağız da şöyle tutturasıya bakan be. Birazcık şöyle uğraşalım hortumuna. Sıcaktı kaynıyor ha arkadaşlar. Çok sıcak hava. Gözünü sevdim yağmur sıcağı var. Yağmur gö gök gürlüyor, esiyor ama bir türlü yağmıyor. Egal Allah'tan geliyor her şey. Ne demiyor bir Mevlam. Bak oraya tavuk girmiş. Vay ocağa tütmeye sıcağı vay. Yoncayı didik didik yaşıyorlar. Komşuların tavukları. Ne için arkadaşlar kavga mı için kişliyoruz, kovalıyoruz, geri geliyorlar. Benim adam germedik, çakmadık, geri koymadı ya. Yine de vallahi nereden geliyorlarsa geliyorlar. Şu tarafa da örtü çektik tam yolun gibi. Benim adamı tarafı <laughs> benim adamı tarafı germiş örtüyle. Bir de erik ağacı var bizim orada. Mallar ardılmasın diye. Şunu bakın bir patlıcanlar diktim tutmuşum bakın bir Allah'ın aşkına. Bakın bir gazel olmuş yere. Ne diyorsun ya Rabbim. Bu sene işim yoksa fidan alayım gari. Devamlı fidan alayım dikeyim. Fidan da bağlı ha. Bağlam beş milyon sekiz milyon diyorlar. Alır mısın almaz mısın? Tabii ki alırsın, bahçe ettiysen almak zorundasın. Yoncamız da yeşermeye başladı. Şöyle göstereyim. Şurada da salatalık attıydık ya arkadaşlar. Aha benim salatalıklar patlamış. Ay ben sizi kurban olayım. Ay kalan ay.
Allah'ım verdiğin nimetlere hamdolsun. İnşallah oluverse yeriz gari. Selim'im zal- salatalık toplamasını pek seviyor kuzum. Geçen gün diyor salatalıklar bitmiş hadi dedim. Hani anneanne hani nerede diye getir kovayı diyor. Kuzum benim toplanacak sanıyor hemen. Dur bakalım ben anneannem dedim beklemeden yorulu mu yahu? Vallahi bir şey söyleyemem <laughs> arkadaşlar. Dün Zehra yengeme dedim. Benim karığımın bu tarafında salatalıklarım bitmiş. Bu tarafında yok. Acaba attı, atmayı unutmadım mu ki ben oraya ya? Zehra yengeme dedim. Zehra yengem de birkaç gün beklet dedi. Bitmeyecek olursa dedi. Tekrar atıver dedi. E, ben de yerim bitti diye salatalık çekirdeklerini dağıttırdım komşulara. <laughs> Tekrar aldırayım bari adama. Salatalıkları bitirdim ettim derken komşularımı dağıtıverdiydim. Ha fasulyelerim de bitmiş arkadaşlar. Ha üç gün önce attıydık ya beraber. Ha da bitmiş maşallah maşallah. Barikallah. Bakalım inşallah çıkar da mürüvvetini görürüz fasulyelerimizin neydi? Aman telli gözlü bahçem bakın be. Allah'ım inşallah olur verir ardan bir Mevla. Gali ya Rabbim beni utandıra. Olmaz olmaz derken bir dolu veriyor mu inşallah? Oluvermiyor mu galiba bakalım ne olacak. Dilber de fidan getirivermiş dün. Ecik büyük büyük ya galiba ecik mücük diktim ben onlara. Bir çeşmem kapıdan gelen. Evet arkadaşlarım, yeşil fasulyem işte şöyle göstereyim. Düdüklüde on beş dakikada melem gibi oldu. Hoşafımız kaynadı. Nursevim ben aşağıdakini kırma makarna pişirmiş, yağlamış. Bugün pilavımız yok, makarnamız var. Benim oğlan makarna dedi, pilav yemeyeceğimiş, öyle söyledi. Biz de yeşil fasulyenin yanına makarna yapmış Nursevim. Hoşafımız da soğumadı, gal artık ona da yarın yeriz. Bugün yoğurdumuz taze yoğurt yeriz. Fasulyemizin şöyle altını ısınsın diye bayağı fasulyem oldum pişireli. Isınsın diye altını açtım. Ağır ağır ısınmaya başladı.